Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir tane kaçak gelmiş. Kuşlar tam şurada. Bir tane Arap gelmiş. Benim kuşların yanına. Benim Arap, iki tane Arap var bildiğiniz gibi. Bir tane şu var. Bir tane de şurada mavi postanın arkasında Arap var. Bir de restans var işte. O da Arap gibi. Bir tane Arap gelmiş kuşların yanına. Şu anda arkada. Şu anda arkada. Evet, şurada arkadaşlar. Arap şu anda orada. Bakalım kuşu indireceğiz mi? Ben kuşları şimdi benim kuşları aşağı indireceğim. O da benim kuşlarla inecek mi bakalım. Şimdi videoyu durdurayım. Aşağı inerse tekrardan başlatırım.
Arkadaşlar Arap inmiş. Şuradaki Arap. Burada benim Arap var. Bu benim Arap. Şuradaki kaçak. Bu da benim Arap. Bir tane de şurada Arap'ım var. Benim zaten iki tane Arap'ım vardı. Şu Arap'ta kaçak geldi. Dün akşam. Onu da yakaladık. Bakalım. Onu da uçururum bugün. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bu da kaçak videosuydu, güzel bir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.